Her şeyi işiten, gören alemlerin Rabbi Allah. Elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun kudretine yetmediği hiçbir şey yok. Sorup duruyorlar. Twitter'da özellikle Allah'ın izniyle e, büyük bir e, açılışla giriş yaptık. Hamdolsun e, herhalde birkaç tane e, takta ya da bir tane en azından e, gönderi üste çıktı ve e, bir anda on binleri e, yani e, yarım yüz binin üzerine çıktı. Daha da artıyordu. E, en son kapattığım baktığımda ve orada işte kiniyle saldıranlar, subhanallah, yollar size yollar açan, geniş yollar açan, önünüzü aydınlatan Rabbinizdir. Kulluk edin, şükredin. E, bu gerçekten şükür sebebidir. Allah bize e, yolumuzu aydınlatan, bilmediğimizi öğretendir. Yani ben e, ısrarla e, soran, YouTube'da soruyor, Facebook'ta soruyor. Yani Allah'ın izniyle evet kendisiyim diyor ki mesela nasıl anlayacağım diyor. Hemen anlamak istiyor. Hemen delil nedir? Yani anlayacağını zannediyor hemen. Öyle bir şey yok. Ben e, konunun doğrudan o kadar haberleri alan, o kadar içindeki kişinin kendisiyim. Nice zaman, iki sene aşkın süre kendim nice ulaşmam gereken cevaplar vardı. Üzerinde olduğum kalıplar vardı yıkmam gereken. Sizin de aynı şekilde yıkmanız gereken kalıplar, nice aklınızı cevaplarla doldurmanız lazım. Bunun için kalbinizin e, buna kesin bir şekilde idrak etmesi için, anlamanız için dikkat edin. Çok ince bir çizgi var. Allah imtihan dünyası daima öteden beri gelen en basit Zeyd meselesini bilirsiniz. Ahmet Aleyhisselam bütün gönderilenlere ve onlara uyanlara Allah rahmetini nurunu daim kılsın. Yani bu öyle doğrudan anlaşılacak bir olay değil, ince bir çizgidir. Bu hak kurtuluşla helak arasında kim samimi kim değil birbirinden ayrılması için Allah e, test eder. Kişi Rabbi ile kendiyle samimi olduğunda Rabbin ona hakikat açması onun vaadidir. Hakimiyet hükmü hak olan Allah.